R P X, R P P, R P Mac. You're in heaven, no relax. This shit got me tearing up. It's like it's one after another.
Sensin o kardeşim.
Neden? Neden?
Kanka bir şey diyeyim bak. Şu karşıdaki Mösyö var ya beyler. Mösyö.
Evet.
Geçen el bizim takıma geldi, Allah kitabı sövüyordu. Ben size o kadar diyorum kanka.
Sensin o kardeşim. Sen de deseydin sensin o kardeşim.
Sensin o kardeşim deseydin.
Sensin o kardeşim.
Sen sensin o kardeşim. Şimdi diyeceğiz kanka onları işte, hadi sensin o kardeşim.
Sensin o.
Kardeşim.
Sen bence sen Allah'a küfür ediyorsun, şey yapıyorsun değil mi şimdi? Allah sen
Bizi trollüyor.
Niye?
Ölme lan.
Biraz bana da küfür etti.
Doğru be. Allah mı? Hayır.
Beyler hanımızı siktiler.
Allah'a sövmüşler.
Allah sövmüş oğlum.
Sensin o kardeşim.
Kanka aldım ki. Aynen.
Ha bak aldım.
Sensin o kardeşim.
Sensin o.
Bak şimdi yanıma gel.
Tamam, benim
Yanıma gel, alttan pushlayacağız, alacağız eli. Gel gel yorum.
Ben gelebilir miyim? Teşekkür ederim.
Gel gel.
Sen sensin o.
Sensin o kardeşim.
Sen git oradan kardeşim.
Sensin o. Sensin kardeşim.
Hayır sensin.
E, sessiz mi?
Alakası yok, sensin.
Evet. Spectre'le vur.
<laughs>
Arda herkes de senin şeyden var oğlum.
Bak şu
Sende ejder var
Dino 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 gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Dino Dino gel gel gel. Dino Dino gel gel. Dino Dino. Dino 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 gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Dino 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 Dino.
Nereye?
<laughs> Duyamadı ya lan.
Deminden şimdi, deminden şimdiye geldim.
Olur öyle şeyler.
Asil mi?
Az siktir git. <laughs>
Kanka sen sensin aynen.
Bir şey diyeceğim, sen neden bu kadar komiksin?
Şunu reportlasanız ya.
YouTuber falan mısın kanka?
Anam mal ha, yok kanka alakası yok ya.
YouTube'a video mu çekiyorsun kanka?
Reportlasana.
Ne yapıyorsun? Sensin o kardeşim.
otuz bir. Sıçı.
Lan Ozan sen uyumadın mı?
Hiç çıkamadık amına.
Ozan.
Ozan amına. Şimdi Ozan
Hani yatıyordun lan. Yavşak ya.
Kardeşim sesimize geliyor kardeşim.
kardeşim bir daha almaz.
Gelmesin.
Gelmesin.
Lan benim söylediğim şeyi niye söylüyorsun oğlum?
Yatıyorum dedin, oyun giriyorsun. Ne iş?
Bize ne bundan kardeşim?
Reis kardeşim sesimize geliyor.
Gelmesin.
Benim sesimin gelmesi için ayarlara girip orada ses geri dönüşünü açıp kapamam gerekiyor. Neden?
Sensin o kardeşim. <laughs>
Oh. Ergen.
Türk Phoenix Report.
Anam mal orospu çocuğu.
<laughs> Akşam akşam oğlum.
Gülme lan her şeye, sikerim seni reis.
<laughs> B.
B kardeşim.
Al sana be.
Kör oldum kardeşim. <laughs> Al sana be.
Amına koyayım dur be ibneye bak.
Ergen mizaj.
Oradan geliyor kanka.
<laughs>
Helal kanka.
Oğlum dash atarken headshot dedim, bu nasıl oluyor?
Helal kanka.
Sensin o kardeşim.
Tek yiyeceksin kanka.
<laughs>
Viper sen bakma bunlara.
Sensin o kardeşim.
Oha abi lan konuşamadım.
Al al.
Oha abi sen o adam mısın?
Mezun tayfa.
Fakir şunu al bakayım.
Abi sen o adam mısın abi?
Gidici tayfa.
Oo tamam eyvallah. Şunu al bakayım fakir kardeşim.
<laughs> Rezma.
Kardeşim çıkartayım kusma. Sensin o kardeşim. Şuna bak şuna bak.
Amına.
<laughs> Öldürdüm onu flashla.
Am ibne.
<laughs>
Mid dikkat mid bakan yok amına.
Burada içeride kardeşim.
İzle. Kolaydı.
Sensin o kardeşim.
Kolay.
Öldür kardeşim.
Aa mı adamlar?
Sensin o.
Ben olsam A dönerdim.
Bacı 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 bacı.
<laughs> Bacıp bacıp lan. Sensin o.
Abi sen botsun.
Abi sen kardeşim misin?
Al abi. Gir bakayım oraya abi, gözüküyor mu? Bak nasıl.
Sensin o kardeşim.
Pavyon.
Ver.
Al kardeşim vereyim.
Versene.
Sıcı sıcı. Bakayım kardeşim.
Bacı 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 bacı.
Al abi bunu kardeşim. Ha, iki zengin bir araya gelmemeliydi.
Amına. Yine mi bunlar bebe?
B B B B.
Bebe. Yine mi bebe? Bana
İki
Benim benim.
söyleyeceğim.
mit var, bire yüz
Your
Lan niye ben kaldım
yedi.
mom cheat.
tek?
Bacı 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 bacı.
<laughs>
Sen M dört tak arkadan.
Şşş, boş yapma.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Siktir git kardeşim.
Lan sen bir de videomu çekiyor.
<laughs> Kanka benim yaptığımda bir farkın yok
Bizi kesmiş o.
Desene reis, ananı sikerim.
ama senin neyse.
Yaz A F K yaz.
Hadi hadi hadi.
A F K.
Bozuldu kanka.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Bu kadar da durursam vururuz.
Ya Cypher seviyor musun kanka?
Akaba işi evet.
Hiçbir şey yapmıyor. Ama bir şey yapıyor gibi gösteriyor.
Sen sensin o kardeşim.
Oynasana hadi ya.
Kendini sensin o kardeşim.
Ben sana. Bakayım.
Kanka hadi be.
Kanka sen değiş o catchphrase ya.
Sensin o kardeşim.
Al, yaya basın da. Bakın silahıma. Tavşan var amına. Zıplar.
<laughs> Zıp zıp ha.
<laughs>
Sensin o kardeşim.
Niye bahsediyorsun? Raporluyorum ben ortadan.
Canım istedi. Reportlasana.
İzle
Hayır bir de sizin base'de diyor ya. Bizim base.
Ya öyle bir şey demedim, sadece base'de yazdım.
Ha ha.
Bacı bacı bacı.
Sus lan sen, kafayı vurdum ağzını sikerim.
Adam ile.
<laughs> Yavaş Emirkan, adam öldü ama.
Adam ile.
Bastırma.
Adam ile.
Bastırma ama.
Bastırmam.
Sensin o kardeşim.
<laughs> Kayseri.
Bunda mı Kayserili?
Kanka annen de mi Kayserili? <laughs> Çıkarttım, konuş kanka.
Reis kaç yaşındasın kanka?
otuz bir mi? Sıcı? Öldü.
Yok lan meraktan soruyorum reis.
Beni görmesinler. Kanka ölmeyin be hemen. bir ve beş bırakacaksınız beni.
Dedim ama sana.
Saklanıyorsun amına koyayım, saklanma.
Amına koyayım. Gibi.
Sıç.
Kim ki? Kim ki? Ara gördün ipneye bak.
Reis, Reis kaç yaşındasın? Ne?
Ama kimseye söylemeyin olur mu?
Ne?
Söyle söyle, hiç kimseye söylemeyeceğiz, söyle.
Sana söylemem. Sen benim yurtlasana.
Mutladım.
Ben mutlamışız söyle.
Bak havada. Bak. Bak havaya. Mobese. Ya. Amına koyayım.
Mobese amına. Geldi lan Emirkan.
Lan vursana, o kadar kaçtım amına koyayım ya.
Çing çing. Çing çing.
Kanka ne bileyim o tarafa geldin ya.
Viper can versene.
<laughs> Vay fırça.
<laughs> Salak Viper can vermiyor.
Canım. Amına kodumun öldüm yarrak kafalı.
<laughs>
Ya yapacağın işi sikeyim sen.
At bir daha, at bir daha. Bir daha at, bir daha at.
Hatta tutturabilirse atsın, hadi tuttur. Hadi at kaçmayacağım.
Beş atacak.
Mal.
Yaram yerim ama.
Kanka fake atsana amına.
Mid'de seksen bir yedi. <laughs>
Yaram vuruyor.
O da vuruyor.
O kadar küçük şey nasıl vuruyor?
Oha lan.
<laughs>
Only partly, I only love my bed and my mom. I'm sorry.